Evet, arkadaşlar. yüz seksen ikinci kurumuzu da bugün tamamlamış olduk. Artık kadınlar hakkında biraz fikir sahibi olduğunuzu düşünüyorum.
Öğretmenim aşk olsun ya. Tabii ki yüz seksen iki kurdur geliyoruz. Elbette öğrendik. Kalbimizi kırmayın ne olur. <laughs>
Yani hocam, e, arkadaş burada yaşlandı zaten. Tamamen anladık.
Herhalde canım. Aptal değiliz ya.
Bravo, bravo işte bu, işte bu. O zaman hep beraber tekrar ediyoruz. Kadınlar ne istermiş?
Aile kurmak isterlermiş.
Burnumuzdan getirmek
Hoca yüz seksen iki kurdur ata ata tebeşirle taramayı öğrendi. <laughs>
Kaynama kendi aranda. Çalışmıyorsunuz. Tembelsiniz. Sevgili döneminde hepiniz açıkta kalacaksınız. Şimdi son sorumuz. Kız sordu. Dün akşam telefonun neden kapalıydı aşkım? Hüseyin cevap ver.
Ha. Ee, aşkım, şimdi benim telefonum... Japon kopya versene. J- e, Japon malı olduğundan sadece Japonya'da çekiyor. Şarjım... Allah benim belamı versin ya.
İbrahim, dün gece neredeydin?
Ee, <clears throat> aşkım, ee, biz arkadaşlarla e, okey oynamıyorduk. Okey oynanır mı hiç oradan? Ee, geceliğin dışarı çıkılır mı? Çıkanı Allah bildiği gibi yapar. Biz e, arkadaş halı saha maçına gittik.
Bahadır, söyle bakalım. Konuş. Dün gece neredeydin? Kiminleydin? Yanında kim vardı? Ayşe mi var mıydı, Fatma mı vardı? Yoksa Fatma ile Ayşe beraber mi yanındaydı? Fatma varsa ben niye yoktum? O telefona niye cevap verilmedi? Telefonun sonradan da kapalıydı. O telefon niye kapalıydı? Niye kapalıydı? Konuş Bahadır.
Ya gel buraya o. Artık düştün sonra sesin geliyor. Gel buraya.
Bir ara ses gitti hocam.
Niye öyle oldu?
Giriş kattayız ya biz.
<laughs> Ya öyle mi? Ko-
Direkt çakıldım aslında.
Giriş kat.
Düşünce atla düş, kalk koşmaya devam et o zaman. Bunu yaşat bize, gerçek gibi olsun. Yani Mesut'un da dikkatini çeksin.
Bahadır cevap ver.
Ha.
Dün akşam neredeydin? Kimlerle birlikteydin? Ayşe mi vardı yanında, Fatma mı vardı? Ay yoksa ikisi beraber mi yanındaydı? Ayşe varsa ben niye yoktum, Fatma varsa ben niye yoktum? O zaman telefonuma niye cevap vermedin? Mesaj attım bakmadın. Telefonuma kapalıydı. Neden kapalıydı? O telefon neden kapalıydı? Bahadır konuş!
Ay giriş katmış.
Öğretmenim, Bahadır arkadaşımız camdan atlıyor. Tahtaya yazayım mı?
Erkek değil mi işte? Sıkışı verince camdan atlar.
Öyle mi?
Mesut, sen cevap ver.
Ha. Ben mi? Ben. <clears throat> Aşkım, sensiz geçen her an işkence gibi. Buluşma zamanımız çabucak gelsin diye erkenden uyudu.
Kal- kalanını biraz daha yaşlı yap. Yani pardon, söyledikçe yaşlan. Yani ilk cümleden <laughs> başlayalım.
Hı?
İlk cümle yaşlı olsun, söyledikçe daha çok yaşlan. Cümleleri ilerledikçe. Zaman da geçiyor ya.
Ha.
Çok yaşlısın yani.
Peki.
Baş, Mesut sen diye şey yapalım Nezaket.
Mesut, sen cevap ver.
Ben, ben mi? <clears throat> Aşkım, sensiz geçen her an işkence gibi. Buluşacağımız zamanı hayal ettikçe erkenden uyudum. Telefonumda fotoğrafıma bakıp ağlayarak uyurken şarjım da bitmiş. Seni seviyorum.
Sonunu anlamadım ama çok iyiydi. Çok iyiydi, bravo Mesut.
Bravo.
Vay be.
Ah, ah, anlıyorum.
Adam kadıncayı söktü lan.
Kadınları anlıyorum. Arkadaşlar, kadınların istediği, kadınların istediği, kadınların e, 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 a, ya, e.
Ha, tam mı söyle Mesut amca? Kadınların...
Kim o?
Bir şey söyleyeceğim. Daha dramatik olsun bu.
Ölüşüm.
Evet. Göçün daha şey olsun yani.
Tamam.
Göçünü dışarı çıkar diyor.
Daha dramatik olsun. Ah! <laughs> Ya öyle değil yani öyle değil.
Belki öyle ölüyor.
Şimdi hani kadınları anladım diyor ya, istediği derken sıkıntı yavaşça girsin içine. <laughs> Sıkıntı büyüsün, sen de öl.
Çok kötü.
Fenalaş, anlatmak istediğim o.
He.
Gittikçe fenalaş ve göç.
Ah! Galiba buldum. Evreka! Kadınların istediği, kadınların istediği.
Ay adam göçe geliyor. Hadi.
Arkadaşlar, açıklıyorum.
Hadi. Açıkla.
Kadınların istediği eşilen. Ay! Ah!
Göçlük yapma hadi.
Öğretmenim.
Şişt, söyleme, söyleme. Söyleme, öğretmen kızacak, söyleme.
Mesut arkadaşımız öldü, tuvalete gidebilir miyiz?
Adam tam kadınları anladım derken göçtü ya.
İşte bu da size ders olsun çocuklar. Alın arkadaşınızı çıkarın dışarı. Birazdan burada erkekleri bağlama kursu başlayacak, hadi.
Ha. Hadi hop.
Aa, arkadaşlar hayırdır, ne oldu amcaya, bir şey mi oldu? Geçmiş olsun.
Bana bak. Allah Allah, Allah Allah, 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 Allah. Oğlum ben bu kadıncayı beceremiyorum ya. Anlıyorum da konuşamıyorum.
Ya saçma sapan hallere girme. Ne diyeceksin alt tarafı? A- amca sizi anlamaya çalışırken öldü göçtü diyeceksin.
Söylesin hadi.
Allah Allah ya. Ya kızlar bunlar neyi zorluyorlar? Neyse kızlar, bence boş yere uğraşıyorlar. Çünkü biz kaç yıllık kızlarız. Biz bile kendimizin daha ne istediğini bilmiyoruz ya. Çok saçma bence.
Ee, pardon. Kardeş siz e, yanlış geldiniz galiba.
Bağlama kursu değil mi?
Evet ama erkeklere bağlama kursu.
Erkekleri bağlama mı?
Yani hoşlandığın bir erkeği kendine bağlamayı becerebilme kursu.
Ya alo! Sen beni yanlış göndermişsin. Sen gel beni buradan al lütfen.
Allah Allah, ne garip şey ya.
Arkadaşlar, inşallah bu kurs bana çok iyi gelir. Ben biraz gelişirim. Çünkü ben istiyorum ki sevdiğim erkeği eve bağlayayım, onunla evleneyim. Ama ben her seferinde kandırılıyorum. Hep kendimi onun evinde buluyorum. Ama ben biliyor musunuz, afla geldim, kovulmuştum ben.
Kızlar gerçekten hiç üzülmeyin. Bakın içiniz rahat olsun. Bu hoca acayip bir hocaymış. Herkes buna geliyor, sonunda evleniyor ve erkeği bağlayabiliyor. Bir arkadaşım vardı, sevgilisi rakçı, tamam mı? Onunla evlendiler. Şu anda aşkları Mustafa Ceceli şarkısı gibi.
Ay ne güzel ya. Dırşı basıma yani.
İnşallah.
Ay kızlar, benim de bir sevgilim var da ayıptır söylemesi.
Ayıptır tabii ki söylemesi. Niye söylüyorsun ki? Hay bizim sevgilimiz yok diye niye yapıyorsun ki bunu? Hava mı atıyorsun sen bize ya? Ha?
Aa.
Neyin havasını atıyorsun sen? Çıkışa gelsene sen. Sen çıkışa gelsene.
Yok yok.
Ha, olaylar
Yok ya.
Çıkışa gel sen.
olaylar yani.
Olaylar olay.
Yok ya.
Olaylar olaylar olaylar.
Sakin. Ya saçmalama sen. Ya oturur musun? Sakin ol. Ya kusura bakma. Uzun zamandır sevgilisi yok da ondan birazcık.
Hayret bir şey ya.
E nerede sevgili?
Ha benimki mi? <laughs> Kankim Gamze'nin evinde şu an. <laughs> Çok yakınlar Gamze ile. Evet. <laughs> Yani benim ne zaman bir işim olsa benimki hop Gamze'nin evinde. <laughs> Bazen telefonlarını açmazlar ama zaten nerede olduğu belli. Kafam rahat yani.
Ya sen peki bu durumdan hiç rahatsız olmuyor musun?
Aslında biraz oluyorum ya. Ayıp oluyor kıza. Yani çünkü benimki Gamze'ye çok yük oluyor.
Şişt, canım ya. Sen de şükür sebebiymişsin be kız.
Evet. Günaydın kızlar.
Günaydın hocam.
Günaydın hocam.
Aferin, çok güzel. Evet kızlar, sizlerle geçtiğimiz derslerde tek kurluk erkekleri anlama kursunda birlikte çalışmıştık. Şimdi sizlerden gelen yoğun istek üzerine şimdi erkekleri eve bağlama kursunu da gerçekleştireceğiz. Ama önce isterseniz geçtiğimiz bilgileri tekrarlayalım. Bir erkek size merhaba, tanışalım mı diyorsa aslında ne demek istiyordur?
Ev boş, bize gidelim demek istiyor.
Aferin, çok güzel, çok güzel. Wonderful, wonderful. Aferin, yine bir erkek size evlenmek çok güzel, keşke ben de evlensem diyorsa aslında ne demek istiyordur?
Ev boş, bize gidelim demek istiyor.
Hayır, hayır. Şaşırtmacalı soruydu. Sizi sürekli böyle boşken avlıyorum. Bakın kızlar, bir erkek asla evliliği övmez. Bir erkek evliliği övüyorsa ya evlidir ya da erkek değildir. Evet, bu ve bunun gibi konularda sizi aydınlatması için erkekleri eve bağlama ve evlendirme kursunu başlatacağız. Ve Şevket hocamız bizlerle olacak. Şevket Mircan geliyor.
Merhaba kızlar.
Merhaba hocam.
Ben Prof Herifolog Şevket Mircan. Neymiş? Şevket Mircan.
Şevket Mircan.
Aferin. Bakın hemen de öğrendiler tek seferde. Çok güzel. Hocam hoş geldiniz. Sinem, Aysel, Yeter. Yeter'e biraz dikkat edin, zor bir öğrenci hocam.
Sağ ol Fikriciğim, teşekkür ederim. Thank you.
Evet. Ya hocam, rica etsem acaba bana şu kavanozu açabilir misin?
Tabii ki hocam, ne demek?
Vay, bravo Fikri, bravo. Cart diye açtın. Seni tebrik ediyorum.
Ne demek hocam?
Bu kaslılık başka bir şey. Bende yok. Bende kas yok.
Biraz spor yapıyorum hocam.
Oo, o zaman çıkışta beraber gidelim. Çünkü ben ne yapmadım, arabamı getirmedim. Senin araban da güzel giderken spordan ne yaparız? Bahsederiz.
Bahsederiz. Tabii hocam, ne demek? Çok tatlı bir adam ya. Hadi iyi dersler hocam.
Haydi. Kızlar bilmiyorum fark ettiniz mi ama az önce dersimiz başladı. Ben ne yaptım? Fikri hocanızı iki övdüm. Hemen gevşedi. Beni tey Beylikdüzü'ne bırakacak. Evet. Beni tek ne yapacak? Beylikdüzü'ne bırakacak. Çünkü neden? Egosu okşanan erkek savunmasızdır. Demek ki neymiş?
Hocam, Beylikdüzü uzakmış.
Fikri hocam dediği kadar varmışsın. Dikkatini buraya vermiyorsun. Dikkatini buraya ver. Otur bakayım yerine. Dikkatini bana ver. Ondan sonra yarın bir gün gidiyorsunuz, eğleniyorsunuz, saçma sapan şeyler yapıyorsunuz. Sonra benim kocam niye kaynımdan kaçtı? Adam kaçar tabii. Zihinsiz.
Hocam, ama siz onun Beylikdüzü'nün başı tey Beylikdüzü dediğiniz için ben asıl konuyu atlamışım hocam.
Evet. Atlatmam. Duydum. I don't hear. Otur yerine. Erkeklerin evine gidiyormuşsunuz. Göndertmem. Arka bahçede erkeklerle konuşup onlardan trip yiyormuşsunuz. Yedirtmem. Depresyona girip ıslak kek yiyormuşsunuz. Gömüyormuşsunuz. Gömdürtmem. Evet. Çıkarın bakalım telefonları. Yazılı yapacağım.
Telefon mu? Hocam, telefon yazılı derken?
S M S yazılısı. Yeter. Ben senin neyinim? Eski sevgilinim. Şimdi sana mesaj atıyorum. Seni dün akşam rüyamda gördüm. Arkandan anakonda kovalıyordu. İyi misin?
Hocam şey şimdi bu e, acaba hangi eski sevgilimden geleceğini önce anlamak zorunda kalırım. Faruk sonra hiç mesaj yazmam. Ahmet'se kısa mesajlar atarım. Eğer Berk sonra uzun harflerle kullanır ama büyük harflerle daha uzun bir şey yazarım. Eğer Ali ise hiç cevap yazmam. Eğer Ömer sonra smiley atarım. Eğer Ömer değil de Faruk'sa ona hem smiley yazarım hem mani atarım. Ama eğer Tolgacan bana smiley atmadıysa ona mani atar. Sonrası arkasından fıkrayı söyler. Ondan sonra üç nokta üst üste koyarım. Mehmet bir şey yazarsa da cevap vermem. Hocam... Hangisi? Ne yapayım ben hocam? Hangisini?
Kızım bence sen dört dört iki oynat. Bu ne ya? Ümit Milli aday kadrosu gibi. Cevap yazmayacaksın. Cevap yazarsan ne yaparsın?
Ne yapacağım?
Uyuyan anakondayı uyandırırsın.
Uyandıracağım, uyandırmayacağım hocam. Şu anda çok iyi anladım. Evet, anladım.
Hiç sanmıyorum. Evet, Sinem kızım. Aynı mesaj sana geldi. Sen ne yaparsın?
Ee, ben evine giderim.
Çocuk şaşkın. Çocuk mutlu. Çocuk yaşadı. Kızım iki dakikaya niye gidiyorsun herifin evine?
Hocam çünkü öyle bir mesaj attıysa bir yeri açıkta kalmıştır diye düşünürüm. Ya da ateşli hastadır diye giderim hemen evine kontrole. Gitmese miydim hocam?
Git kızım git. Senin gidesin var.
Hocam benim de bir sorum var. Bir keresinde benim sevgilim kankim Gamze'ye de böyle bir mesaj atmıştı.
Sevgilin Gamze'ye attı. Ee sonra?
Sonra bekle bekle cevap yok. Acaba mesaj iletildi mi diye benimki kalktı Gamze'nin evine gitti. Ondan sonra günlerce gelmedi. <laughs> Meğersem Gamze'nin telefonu bozulmuş, tamir etmek için ta Kıbrıs'a beş yıldızlı otele gitmişler. <laughs> Sorum şu. Sizce de çok iyi kalpli biri değil mi? Evlenebileceğim doğru adam olabilir mi?
Kızım sen hiç kasma. Boynuz ne yapmış boynuz? Kulağa geçmiş. Otur. Hepinize sıfır veriyorum. Sıfır, sıfır, sıfır. Zero.
Çocuklar, hoca bir garip hareketler yapıyor.
Hoca birazcık gergin mi? Hayır, çok iyiydi.
Farkındaysan sıfır diyor, sıfır diyor.
Don't touch talking beside you. No, no. Kendi aranda ne yapma?
Konuşma.
Kaynaşma. No, fokur fokur, no.
No fıs fıs, no koko. Yok. Evet, şimdi kızlar. Buraya tahtaya bir formül yazacağım. Bu formül çok önemli. Bu formülü siz de ne yapın? Not alın.
Allah.
Şimdi formülümüz, formülümüz şu. Erkekler bütün kadınlarla bütün zamanlarda bölü. Kadınlar bazı erkeklerle bazı zamanlarda.
Tamam.
Gördüğünüz gibi bir dengesizlik var. Biz buna ne diyoruz? Abazanlık çemberi diyoruz.
Hocam, hocam ee, bu abazanlık çemberi yaşamın içerisinde tam olarak ne işe yarar?
Bu çember erkekleri bağlarken bizim en büyük kozumuz.
Hı.
Bu çemberin içinden çıkma ihtimali erkeğe her şeyi ne yaptırır?
Yap.
Yaptırır.
Mesela ne gibi şeyler hocam?
Mesela spor, politika, sanat ve ticaret. En doğrusu da bu oldu. Paradan iyi anlarım. Evet, bir erkek bunlardan bahsediyorsa bu çemberi kırmak, bu çemberden çıkmak, ne yapmak istiyordur? Çıkmak istiyordur. Hedefimizi iyi tanımalıyız.
Ha hocam, hedefimizi iyi tanımak için onun evine gitmeliyiz.
Kızım iki dakika şu eve gitme ya, gitme ya.
Bana taktı ya, hoca bana taktı yani.
Evet, hedefimiz bizim neydi? Erkeklerdi. Erkek nedir? Düzdür. Bu konuyu daha güzel anlatabilmek için ne yapıyorum? İsmail arkadaşımızı çağırıyorum. İsmail.
Buyurun hocam.
Gel bakalım İsmail.
Hoş geldin İsmail, nasılsın?
İyiyim.
Aferin. Şimdi dersi seninle ne yapacağız? Tamamlayacağız. Tamam mı İsmail? Şimdi kızlar, şampiyon alırken neye dikkat edersiniz? Misal, bu şampiyonu kullanır mısınız?
Ee, ben şeye dikkat ederim hocam. E, markasına dikkat ederim. E, için, için, içine dikkat ederim. Kokusuna dikkat ederim. Bir de hani etkili ve krem var mı içinde onu.
Arkadaşlarıma sorarım kullanmışlar mı diye. Bir de rengi de önemli tabii, bir de içindekiler.
Hocam ben e, kremli mi kremsiz mi, hangi rafta satılıyor, süpermarket hangi tarihte giriş yapmış, sonuçta şampuanın içinde neler var, bir saçı uzatıyor mu yoksa saçın kısa kalması ve gürleşmesi açısından daha önemli bir tedarik sağlıyor mu? Hangi aromalar içine katılmış, Yasemin, Gül, Gonca bunlar koyulmuş mu? Raflara gelirken süpermarkette insanların kafasına ulaşmadan önceki saçlarını kararcık yapacaksa yoksa düz yapacağını bilir mi? Eğer içinde bir çeşit vitaminler varsa ve insanlar bunları kullanabiliyorlarsa A, B, C, D, E, F, G vitaminleri içinde bulunuyor.
Çok güzel. Çenen ne yapsın? Çekilsin. Evet. Şimdi İsmail, sen bu şampiyon kullanır mısın?
Üzerinde şampuan yazıyorsa kullanırım.
Gördüğünüz gibi düz. İşte hedefimiz bu kadar düz.
Hocam bir keresinde benim sevgilim Gamze ile şampuan almaya gitmişti. Ondan sonra e, böyle yardımcı oldu benimki Gamze'ye. Ondan sonra gittiler böyle banyo köpüğü, duş jeli falan da aldılar. Ondan sonra Gamze'nin evine gittiler. Ondan sonra benimki saatlerce gelmedi. Ondan sonra ben onu... Lan!
Evet, şu anda kızımız güncelleniyor.
Benimki Gamze benim yanımda kendini kötü hissetmesin, kendine baksın diye dış başlığını değiştiriyordu.
Kızım, sen ölünce kendini bir üniversiteye bağışla. Senin o beynini bir inceletelim. Evet, düzlük diyorduk Sinem. İsmail senin neyin? Flörtün. Onu evliliğe ikna etmeye çalışıyorsun. Biraz daha ne yapmışsın? Geç kalmışsın.
Hadi, hadi kanka göster.
Tamam yapayım. Ee, e,
Ya nerede kaldın Sinem ya? Geç kaldın.
ge- özür dilerim. Geç kaldığım için özür dilerim. Annem, annemle bir işimiz vardı. Annem sağmadı, ondan gelemedim. Çok özür dilerim. Ay sen üşümüşsündür beklerken.
Ya çok üzüldüm, hasta oluyorum. Galiba istersen bize gidelim, sen bana çorba yap.
Tamam hemen geleyim, özür dilerim. Ben sana çorba yap. Aa ben gene evdeyim.
Kızım sen benim sinirlerimi mi bozuyorsun? Ya Allah Allah ya. Otur yerine ya. Allah Allah ya. Evet. Arkadaşınız sizce nerede yanlış yaptı?
Hocam ee, bence İsmail'i kendi evine davet etmeliydi.
Yemin ediyorum bekarlığa teşvik primi gibisiniz. Allah Allah. Evet. Yeter. Gel bakalım sıra kimde? Sıra sende.
De. İsmail merhaba, çok mu beklettim?
Ya evet, niye kızlar hep bu kadar bekletiyorlar ya?
Evet ya, niye kızlar hep bu kadar bekletiyorlar ya? Bu kızlar ne kadar aptal değil mi ya? Hayret bir şey bu kızlara ya. Neyse ki ben o çıkı çıkılı kızlar gibi olmam. Asla da seni bekletmem ben, biliyor musun? İstersen sen öncesinde buluşuruz. Bir okey falan atarız. Ondan sonra ne diyeyim sana, böyle bir çift kale maç falan yaparız kanka. Ondan sonra ben seni böyle alırım. Bir ortamlar falan akarız oralarda. Acıt, ben çok iyi bir yer biliyorum şurada, tamam mı? Seninle oraya gideriz öyle. Televizyonu... Ay hocam, ben kanka oldum İsmail'le.
Ülkenin geleceğinden neyim? Umutsuzum. Siz bir de yuva kuracaksınız. Geç yerine kızım, geç. Geç. Evet. Son umudum Aysel. Gel bakalım. Gel bakalım. Delikanlıyla Taksim'de buluşmuşsunuz. Yemeğe çıkacaksınız. Evet.
Aşkım ya. Ya beni nereye götüreceksin?
Ya aslında ben de açım ama hiç param yok.
Ha, ne yapsak acaba? Tamam buldum. Benim buralarda çok yakın bir arkadaşım var. Adı da Gamze. Sen ona git, ben bir şeyler alıp geleyim.
Kız resmen Gamze'ye çalışıyor ya. Geç yerine geç. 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 Şimdi beni izleyin. Geç şöyle İsmail. Merhaba İsmail.
Merhaba aşkım, neredesin ya? Hadi nasıl buluşalım, nerelere gidelim, gezelim?
Bana mı soruyorsun? Nereye gidelim, nasıl buluşalım diye bana mı soruyorsun İsmail? Bugün günlerden ne İsmail? Cuma. Saat kaç İsmail? on dokuz otuz iki. Cuma günü saat on dokuz otuz ikide ben ne yaparım İsmail?
Ne yaparsınız bilemedim, vallahi anlayamadım, ne olur.
Anlamazsın tabii İsmail.
Sevseydin anlardın İsmail. Ben seni bütün akrabalarımla tanıştırdım. Kankiştolarıma enişte dedirttirdim. Sen beni sevmiyorsun İsmail.
Allah belamı versin benim. Vallahi seviyorum.
İşte bile bir kere, işte bile sevmiyorsun beni. Sevseydin böyle yapmazdın. Benden nefret ediyorsun. Benden tiksiniyorsun. Ha bu arada Hatice'yle nişanlanmış.
Evlen benimle ne olursun Şevket.
Oo. Ya hocam bravo. Ne hocam ya. Tebrik ederim, tebrik ederim. Çok yanlı oradan onu evlenme teklifi nasıl yaptı ya?
Nasıl yaptı, becerdi ya?
Ben yapamıyorum işte.
Harika.
Evet çocuklar, nasıl yaptım? En büyük silahımız tribimizi kullandım. İsmail'cim çok teşekkür ederim. Çıkabilirsin.
Evlen benimle Şevket. Evlen benimle Şevket.
Oğlum manyak mısın lan?
Evlen benimle Şevket.
Bakın ne oldu? Fazla uğraştık. Hararet yaptı.
Evlen benimle Şevket.
Bu kadar düz bir şeyle bu kadar uğraşılma var. Oğlum tamam sakin ol. Hadi gel. Bir el atın da çıkartalım kızlar. Haydi.
Evlen benimle Şevket.
Tamam yavrum tamam ben konuşacağız seninle.
Yüksek yüksek tepelere.
Hoppa. Tamam. Gel. Gel.